Merhaba arkadaşlar, ben İsmet ve bugün sizlerle internet oyunlarının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zorlu Yollar 3 oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Geç ya. Vallahi gözünü uzatma. Ha, biliyorum lan ben bu oyunu. Yürü. Go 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 go. Zombileri mi ne izliyorduk galiba? Tamam, biliyorum. Bunu görmüştüm ben. Oynamamıştım da. Ben küçükken oynadım bu oyunları. Ne oynuyordum be ben böyle oyunlar? Counter falan oynuyordum da. Yürü lan. Ya küçükken dedim de 7-8 yaşında oynuyordum Counter'ı. Yani 3 yaşında herhalde oynayamam. O kadar da değil. Bıraksana lan. Oğlum niye yürümüyor? Hayda. Garaj. Kısa video da olabilir arkadaşlar. 715. Dur. Şunu fulllemek istiyorum. İtfaiye. Zombileri ezme keyfi. <laughs> Lanet pislikler, ölün. Ölün adamım, ölün. Kutuları da eziyorum. Kutuyu uçuruyorum be. Uhu. Lan zıplıyor lan. Lan yürü git lan. Lan tuttun yine. Ya. Yürü git şuradan. Yürü git şuradan ya. Al işte. Lan. Ha, benzin bitiyor. Garaja git. Tamam. Bak bir tane daha açacağım sonra. Go go go. Yürü yürü. Bir de her gün şey programı yapmak benim aklıma geldi yani Barış yapmadı. Kanala beni kattı. Sonra ben de aklıma böyle bir şey geldi arkadaşlar. Benzinim yine azalıyor her zamanki gibi. Evet. Ya benzin büyültmez diyeceğim de boşver. Büyütürüz, garaja git yine. Oha. 2500 ama bu sefer istedi be. Yine ezelim zombileri. Böyle açabildiğimiz kadar işte. 10 dakikada ne yapabilirsek.
Bunda oyun gemisinden oynuyorum arkadaşlar. Zorlu yolları 3 yazıp bu oyun oynayabilirsiniz. Yine tuttu ya. Başka işin gücün yok mu dayı senin? İşin gücün yok mu? Al işte benzin bitti. Yine aynı. Day 4. Çok eğlenceli geldiler bana herifleri ezmek. Canilik ya. Canilik böyle bir şey yani. Aim okuyamadım lan dur. Ama zinc diyordu da ben şimdi İngilizcemi karıştırmayayım. Çok berbat olur. Lanet olsun adamım. Uçma lan ya, bak yine tuttu ya. Ha, bıraktım bu sefer. Ya al işte benzin tam action'lı yerde bir duruyorsun ya. Beni deli etme yani. 2500. Ha tamam. Hepsini yaptırdım artık. Bum bum bum. Evet, şimdi bu ne ki? Gearbox. Ne bilmiyorum. İngilizcem çok berbat olduğu için benim. Ya onun tip şeklinden biliyorum zaten. Tekerlek. <laughs> İngilizcesini bilmiyorum ha. Ay bu kulağım kaşındı lan. Heh. Yürü Cafer, yürü yürü. Of. Ez Cafer hepsini. 4 dakika olmuş video. Şu an. Ya yine tuttunuz ama bak yeter artık. Ha, düşün böyle ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Allah Allah. Anam ya yine başlattık. Ez eziyorum yine herifleri ya. Kutuları kırıyorum. Manyak itfaiyeci 3000. <laughs> Ana ya tutmayın yine. Gidin lan. <laughs> Ay ay. Ya yine başlattım, küfür edeceğim ha. Bak yine gelmeyin üstüme bak. Çakacağım ağzınıza bak. Ne olur. Sinir oldum ya gelmenize. Tutup ne yapacaksınız? Sanki durduracaksınız koca aleti. Bir koyayım. Git bak. Git. Git ya. Tuttu yine biri ya. Fake yaptım bir adamı. Öbürü de tuttu ya. Kafası yok hala tutuyor ya. Nasıl iştir bu? Garaj.
Aç şunu. 3000. İyi para istiyor lan. Ay. Yürü yürü yürü. Yürü yavrum yürü. Yürü yavrum. Yürü. Yürü git. Yürü git zombi ya. Heh, gitti. Tamam. Yine benzin bitti. Şu an 1414 liramız var. 3000 lira biriktirmemize devam edeceğiz. Şu an 7 dakika olmuş arkadaşlar. 3 dakika daha oynayıp video bitireceğim. Bir de şunu ben al da linkini atsam mı? Atarım belki. Hatırlarsam atarım. Hatırlamazsam atmam arkadaşlar. Exempt. Her gün farklı bir oyun oynayacağım. Belki bunun dördünü oynarım. İkisini de oynarım. Onu bilmiyorum. Bilmem tam olarak. Ya garaja yap bastım yanlışlıkla. Day 8 Foreign Hills. İyi okumam iyi de. Bazılarını okuyamam da bazılarını okuyorum iyi. Bilmiyorum ama anlamını bilmiyorum. Ya sıçacağım ha sizin ağzınıza. Al işte yine kafası koptu bak. Oyunun her şeyi güzel, tamam sevdim de. Abicim bu ne ya? Niye tutuyorsunuz ya? Hiç sevmedim bunu. Aha 8 olmuş. 8 dakika 32 saniye oldu baktığımda. Şimdi 36 falan olmuş. Garaja gitme abi. Dur bunu da oynayalım. Kesin para biriktirmiştir. Şimdi de. Olsun. Yarın Happy Wheels gelecek. Ben hep bunların hepsini şu an cumartesi günü çekiyorum arkadaşlar. Ödevlerim oldu. Ay ödev diyorum. Sınavlarım var. Bir yer dişimi sıkacağım. Derslerimi düzgün çalışacağım. Sonra yazın vallahi iyi video çekeceğim ha. İyi video çekeceğim. Videomu da çekeceğim. Tatilimi de yapacağım.
İsmet'in moral motivasyonu iyi değil mi?
Evet.
Özür diliyorum bunun için sizden arkadaşlar da. Neyse garaja gidelim bir. Ya nasıl 260 45 9 dakika 37 ne son saniyelerimiz arkadaşlar. Dın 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 dın.
Deden saate baksana.
Yürü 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 yürü.
O zaman 9.50'ye yetişiyor.
Yürü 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 yürü. Yürü. Ya zombi yürüyün gidin.